Sevgili izleyiciler merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 1 litre fındık yağı elde etmek için kaç kilogram fındık preslemek gerekir? Fındık yağı sofralık yağlar arasında en yüksek yanma ve en düşük donma derecesine sahiptir. Bu nedenle sofralık yağ olarak fındık yağı en kaliteli yağlar arasında yerini almaktadır. Yüksek yanma ısısı olarak 220 ila 240 santigrat derece arasına dayanıklıdır. Bu nedenle yağın yanma problemini engellemekte, yanık yağ kokusu ve yanmış yağ tadını ortadan kaldırmakta ve dolayısıyla kanserojen risklerini azaltmaktadır. Trans yağ asidi, kolesterol ve katkı maddeleri içermemektedir. Kan hücreleri üretimi ve zihin sağlığı açısından gerekli olan B2, B6 vitaminleri fındık yağında bolca bulunmaktadır. Birleşiminde bulunan yaklaşık %77 oranındaki tekli doymamış yağ asidi vücutta parçalanma ve sindirimi kolaylaştırmaktadır. Araştırmalara göre fındık yağı insan vücuduna en fazla yarar sağlayan, faydalı kolesterol seviyesini yükselten ve en hızlı sindirim ile çabuk enerjiye dönüştürülebilen yağ türüdür. Fındık yağı yapımında genellikle pres yöntemi kullanılır. Fındık yağı karşımıza ya soğuk sıkım olarak çıkar ya da rafine edilmiş olarak. Rafine edilmiş fındık yağları soğuk sıkımlar kadar sağlıklı değildir. Fındık yağı elde edilirken ilk önce fındık olgunlaşınca ağacından hasadı yapılır. Hasat sonrası kabuklarından ayrılarak kavrulur. Daha sonra preslenme yöntemi vardır. Eğer rafine edilecekse işlem şu şekilde devam eder. Nötralizasyon işlemi, yani bünyesinde bulunan serbest yağ asitlerinin uzaklaştırılması, serbest yağ asitlerinin alkalilerle reaksiyona girmesi sağlanarak sabun oluşturulup ve oluşan sabunun separatörler yardımıyla yağdan ayrılması işlemidir. Bir sonraki işlem ağartma işlemidir. Düşük kaliteli ham maddelerden elde edilen yağlar bazı tepkimeler sonucu yağa koyu renk veren bileşenleri içermektedir. Bu renklerin açılması için kullanılan en yaygın yöntem adsorbantlarla tutulup daha sonra adsorbantların filtrasyon ile yağdan uzaklaştırılmasıdır. Kullanılan bu adsorbantlar yüksek aktivasyonlu ağartma topraklarıdır. Bu işlem yüksek sıcaklıkta vakum altında gerçekleştirilir. Winterizasyon işlemi. Yağın cinsine bağlı olarak düşük sıcaklıkta bu yaklaşık 5 derece yavaş bir karıştırma eşliğinde bekletilerek oluşturulan kristaller filtreler yardımıyla yağdan uzaklaştırılır. Winterizasyon işleminde büyük kristallerin oluşmasını sağlamak için filtre toprağı kullanılmaktadır. Deodorizasyon işlemi.
Bu işlem kimyasal rafinasyonun son aşaması olup yağ istenmeyen tat ve koku veren maddelerin yüksek sıcaklıkta yağdan ayrıştırılması için kullanılır. Bunun yanında sabunlaşan maddeler, sabunlaşmayan maddeler, kimyasal rafine işlemlerinden sonra dolum, temizlik ve laboratuvar işlemleri vardır. Eğer rafine değil de soğuk sıkım yani tam doğal fındık yağı elde etmek istiyorsanız, eğer bir presleme makineniz varsa bunu evde kendiniz de yapabilirsiniz. Fındık ile yağ birbirinden ayrıldıktan sonra kalan maddeyi sofralarınızda fındık ezmesi olarak kullanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi sıvı maddeler kilogram ile değil litre ile ölçülmektedir. Yağların da kütlesel ağırlığı dikkate alındığında 1 litre yağ yaklaşık 900 gram gelmektedir. Fındığın kalitesine göre 1 litre fındık yağı elde etmek için yaklaşık 3 ila 4 kilogram arası fındık sarfiyatı olmaktadır. Sevgili izleyiciler, daha önceden 1 litre mısır özü yağı için kaç kilogram mısır sarfiyatı, 1 litre ayçiçek yağı için kaç kilogram çekirdek sarfiyatı olur isimli videolarımı bu videonun devamına ekledim. Merak eden arkadaşlar olursa videonun devamında izleyebilirler. Merhaba sevgili izleyiciler, bugünkü konumuz mısır özü yağı. 1 litre mısır özü yağı için kaç kilogram mısır gereklidir? Tam olmamakla birlikte 1 litre yağ yaklaşık 900 gram gelmektedir. Mısır yağı 235 dereceye kadar dayanıklı, yanmayan ve okside olmayan bir yağ çeşididir. Bu nedenle çoğunlukla kızartmalarda kullanılır. Bir tatlı kaşığı mısır özü yağında 40-45 kalori bulunmaktadır. Biliyorsunuz ki bu yağların ısıl işlem görmemişleri kıymetlidir ve oldukça piyasada pahalıdır. Rafine etme işleminin son aşamaları arasında kışa alma ve yüksek vakum altında yağın 232 ila 260 derecede buharla damıtılması yoluyla koku giderilmesi olur. Yağlarda bildiğiniz gibi ısıyla karşı karşıya geldiklerinde doymuş yağ oranı artmaktadır. Isıya maruz kalmış yağlar daha kırmızımtırak, ısıya maruz kalmamış yağlar daha sarımtıraktır. Uzaktan bakıldığında mısır özü yağı, haşlandığı suya zerre yağ bırakmayan, bu bitkinin neresinden yağ çıkıyor dediğimiz bir besindir. Uzaktan bakıldığında 1 litre yağ için bu kadar fazla mısır mı gidiyor diyebilirsiniz. Hatta mısır özü yağının marketlerde düşük fiyata satıldığını bile düşünüyor olabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, mısırın Türkiye'de asıl kalorisi kullanılır. Yani mısır şurubu ve mısır nişastası olarak kullanılır. Mısırın kullanımında asıl amaç mısır özü yağı değildir.
Mısırdan üretilen ürünler gluten, nişasta sütü, kepek, öz, yem sanayi, yağ sanayi, doğal nişasta, dekstrin, glikoz, oluklular, gıda, ilaç, ilaç sektörü, deterjan, şekerleme, reçel, hazır çorba, lokum, yapıştırıcı, tekstil, bisküvi, sakız, kağıt, dondurulmuş gıda, döküm sanayi, boyalar, kozmetik, çikolata, tekstil, tutkal, puding, mısır özü yağı, mısır şurubu, glikoz şurubu, fruktoz şurupları, mısır unu, nişasta, mısır gluteni, insan yemi, hayvan yemi, mısır kepeği, mısır nişastasının kullanım alanları, hazır çorba, puding çeşitleri, unlu mamuller, lokum, baklava. Ayrıca nişasta özellikle kağıt, oluklu mukavva, tekstil, tutkal, sanayi kollarında da kullanılan bir kimyevi üründür. Kağıt, tekstil, gıda, ilaç, içecek, şekerleme, kimya, dondurma, şekerleme, ciklet, fermentasyon, reçel, helva, lokum ve baklava sanayi. Fermentasyon ürünleri olarak bakacak olursak bira yapımında kullanılır. Ayrıca antibiyotik, mısırın kullanıldığı penisilin, neomisin ve tetrasiklin olmak üzere 85 antibiyotik üretiminde mısır kullanılmaktadır. Ayrıca 60'tan fazla ticari üründe yer alan ve mısırdan üretilen yaklaşık 14 ticari enzim mevcuttur. Bunlar besinlerin, deterjanların ve peynirin ayrıca etin işlenmesinde kullanılır. Sevgili izleyiciler, mısır 7000 yıllık ehil bir ottur ve Meksika'da bulunduğu düşünülmektedir. Ayrıca halk arasında buna darı da denir. Bir mısır tanesinde ağırlığının %70'i nişasta, %10'u protein, %5'i yağ, %2'si şeker, %2 kül ve ayrıca pentozonlardır. Bir tanedeki yağ oranı %4 ila 7 arası değişmektedir. Sizin anlayacağınız 1 litre mısır özü yağı için tohumun kalitesine göre 22,5 kilogram ile 12,8 kilogram arası mısır sarfiyatı olmaktadır. Mısır yağı E vitamini ve antioksidan bakımından oldukça zengindir. Lifli bir besin olan mısırdan üretilen mısır yağı bağırsakları yumuşatır ve hareketlerini düzenleyici bir etkiye sahiptir. Kan basıncını dengeler, dolayısıyla tansiyon sorununa karşı da iyi geldiği düşünülmektedir. İçinde bulunan proteinler ile enerji verir. Cildin daha sağlıklı, saçların daha güçlü ve parlak olmasını sağlayan linoleik asit bakımından zengin bir yağ çeşididir. Yine içeriğindeki linoleik asit sayesinde vücudun büyüme takviyesi almasını sağlar. İçindeki doymamış yağ asitleri hamilelik döneminde süt verimini arttırıcı bir etkiye sahiptir.
Mısır özü yağı %56 çoklu doymamış yağ, %31 tekli doymamış yağ ve %13 doymuş yağ içermektedir. Bu nedenle de kandaki kolesterolün düşmesini sağlar. Mısır yağı doymuş yağların yerine yüksek miktarda çoklu doymamış yağ asidi barındırır. Çok iyi bir enerji kaynağı olan mısır, vücuda ve zihne enerji verir, yorgunluğu giderir, bağırsakları yumuşatır, mide şikayetlerini azaltır. Öncelikle ayçiçek yağı ve mısır özü yağı omega 6 içerir, ısıya dayanıklı değillerdir. Isıl işlem gördüklerinde sağlığa zararlı trans yağ haline gelirler. Trans yağlar doğallıkları bozulmuş bitkisel yağlardır. Örneğin kızartma yaparken kullandığımız ayçiçek yağı ve mısır özü yağı çok fazla ısıya maruz kaldıkları için içerdikleri omega 6 tehlikeli hale gelir ve omega 3 yağının tüm faydalarını yok ederler. Sevgili izleyiciler, bu arada mısır özü yağı pazarda kullanımı dolayısıyla 3. sıradadır. 1. sırada ayçiçek yağı ve zeytinyağı bulunmaktadır. Türkiye pazarındaki payı %13-%14 civarındadır. Mısır özü yağı hakkında çok fazla bilgi olmasına rağmen sizleri çok fazla sıkmak istemedim. Genel bilgileri aktarmak istedim. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşunu tıklamanızı, hala abone olmadıysanız abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Merhaba sevgili izleyiciler. Açık söylemek gerekirse sıvı yağların fiyatındaki hızlı artış benim de dikkatimi çekti ve sizlere bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Kaç kilogram çekirdekten kaç litre sıvı yağ elde ederiz konusunu işledikten sonra bu videonun ardına daha evvelden sizlerle paylaşmış olduğum bir dönüm araziden kaç kilogram ay çekirdeği elde ederiz konulu videomu da ekliyorum. Çünkü ikisi birbirine bağlantılı bir konu. Ayçiçek yağı yemeklik kalitesi yönünden tercih edilen bitkisel yağlar arasında ilk sırayı almaktadır. Ülkemizde kişi başına yaklaşık 18 kilogram civarında bitkisel sıvı yağ tüketimi vardır. Oysa Avrupa Birliği ülkelerinde ise kişi başına yıllık yağ tüketimi 24 kilogram civarındadır. Kayıtlarda bu kilogram olarak geçiyor ama aslında biz sıvıları tabii ki litre ile ölçüyoruz. Yağ tüketimimizin %46'sını bitkisel yağ olan ayçiçek yağı oluşturmaktadır. Ülkemizde 550 ila 600 bin hektar arasında ayçiçeği ekilmektedir. Türkiye'deki ayçiçeği ekiliş alanlarının %73'ü Trakya Marmara, %13'ü İç Anadolu, %19'u Karadeniz, %3'ü Ege ve %1'i Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindedir.
Ayçiçek yağının kullanılması bundan 300-400 yıl önce Kuzey Amerikalılara dayanmaktadır. Kesin olmamakla birlikte bu yağın Avrupa'ya gelmesi İspanyolların aracılığıyla olduğu düşünülmektedir. İspanyollar Fransa, Almanya ve İtalya'ya getirmişlerdir. 2008-2009 verilerinde üretimin başını Rusya çekmektedir. İkinci sırada Avrupa Birliği ülkeleri ve diğer önemli iki üretici de Arjantin ve Ukrayna'dır. 2008-2009'da tahmini üretim 11,5 milyon tondur. Şimdilerde ise 2020 verimi 54,9 milyon ton olarak kayıtlara geçmiştir. 2021'de ise bunun %3,3 artarak 56,7 milyon ton olacağı tahmin edilmektedir. Şimdi ekranda ise Türkiye'nin ayçiçeği ihracatı yaptığı ülkeleri ve Türkiye'nin ayçiçeği ithalatı yaptığı ülkeleri görüyorsunuz. Bunlar 2019 verileri. Ayçiçek yağını elde etmek için olgunlaşmamış bitkinin çekirdekleri alınır. Sonra bu tohumlar soyulur ve öğütülür. Soğuk presleme ile yağı sıkılırsa rengi açık sarı, sıcak presleme ile yağı sıkılırsa rengi kırmızımsı olur. Büyük fabrikalarda genel itibariyle sıcak presleme yöntemi kullanılır. Bu yöntemin kullanıldığı yerlerde yağı istenmeyen parçacıklardan temizlemek için tekrardan bir arıtma işleminden geçirilir. Yağların satışa sunmadan önce depolanmasında bazı şartlara dikkat etmek gerekir. Bitkisel yağlar genel itibariyle 20 derecenin altındaki sıcaklarda ve güneş ışığına direkt maruz kalmayacak şekilde depolanmalıdır. Ayçiçek yağı bu şartlar sağlandığı zaman en fazla 12 ay bozulmadan depolanabilir. Şunu anlıyoruz ki tenekelerde muhafaza edilen yağlar kullanım açısından daha dayanıklıdır. Mutfakta yemeklik bir yağ olarak kullanılmasının yanı sıra ilaç sanayinde ve endüstriyel amaçlar için de kullanılmaktadır. Bitkisel yağlar genel itibariyle yemeksel yağların en değerlileridir. Pişirmek için kullanıldığı gibi yemeklerin tadını arttırmak için de kullanılır. Endüstriyel alanda ise daha çok boya sanayisinde kullanılmaktadır. Evlerimizi boyamaktan tutun da ayakkabılarımızı boyamaya kadar bu bitkisel yağları düşünebiliriz. Bazı ülkelerde, özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde ise ekolojik yakıt olarak da kullanılmaktadır. Avrupa'da 2007 yılında üretilen ayçiçek yağının %10'una yakını ekolojik yakıt olarak araçlarda kullanılmıştır.
Şimdi gelelim kaç kilogram çekirdekten kaç litre yağ elde ederiz konusuna. 3 kilogram çekirdekten 1 litre ayçiçek sıvı yağ elde ederiz. Burada videoyu bitirmiyorum. Daha evvelden bir dönümden ne kadar ay çekirdeği elde ederiz konulu videomu da tekrardan ekledim. İzlemek isteyen olursa videoya devam eder ve diğer videoyu seyreder. Evet, şimdi diğer videoya geçiyoruz. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomda bir dönüm araziye ayçiçeği ektiğimiz zaman kaç kilogram hasat yaparız onu anlatacağım. Özellikle son zamanlarda yağ fiyatları arttığından çiftçilerimizin öncelikle tercih edeceği bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ayçiçeği memleketimizde son zamanlarda üretimi artmış tek yıllık bir yağ bitkisidir. Bitkisel yağ üretimimizin %46'sı ayçiçeğinden karşılanmaktadır. Sıvı yağ olarak kullanıldığı gibi margarinlerin yapılmasında da kullanılmaktadır. Oldukça faydalı olan bu bitkinin diğer bölgeleri de ziyan olmaz. Küspesi hayvan yemi, sap ve tablaları ise yakacak olarak kullanıldığı gibi selüloz endüstrisinde de kullanılmaktadır. Külü %36 potasyum ihtiva eder ve gübre olarak da kullanılır. Tanesi de evlerimizde çayın yanında çerezdir bildiğiniz gibi. Suyun ulaşmadığı yani sulanamayan tarlalarda buğday, arpa, çavdardan sonra ayçiçeği ekilir. Bu bir döngü olarak devam edilir. Ayçiçeği ekilecek olan tarla soklu pulluk ile 20-25 santim sonbaharda sürülür. İlkbaharda ise 10-15 santim derinlikte işleyerek ve tırmık geçilerek dikime hazır hale getirilir. Bölgenin sıcaklık durumuna göre Mart ile Mayıs ortasına kadar ay çekirdekleri ekilir. Ekilirken şunlara dikkat edilmelidir. Birinci olarak her yıl ayçiçeği üreticileri mutlaka sertifikalı yeni tohumluk ekmelidirler. İkinci olarak tohumlukların temiz, çimlenme oranı ve çıkış gücü yüksek olmasına da önem vermeliler. Üçüncü olarak orobanş, verem otu görülen tarlalarda verim düşüklüğüne neden olmamak için bu parazite dayanıklı ayçiçeği tohumluğu tercih edilmeli veya imi grubu ayçiçeği ekerek kimyasal mücadele yapılmalıdır. Dördüncü olarak da ekilecek çeşit köse hastalığına karşı hassas ve ilaçsız ise mutlaka bu hastalığa karşı ekimden önce tohum ilaçlaması yapılmalıdır. Dikim aralığı ise ara mesafe 70 ve sıra mesafesi 25 ila 35 santim arasında olmalıdır. Çeşit ve toprak koşullarına göre yüksek verim alabilmek için bir dekar alanda istenen yaklaşık bitki sayısı 4000-5500 arasında olabilir. Ekim derinliği ise 5-6 santimi geçmemelidir.
Ayçiçeği yetiştiriciliğinde gübreleme ve sulama periyotlarına dikkat edilmelidir. Ekimden 50-55 gün sonra tablo oluşumu devresi başlamaktadır. O bizim beğendiğimiz güzel sarı çiçekler 55 gün sonra bize gülümsemeye başlar. Tablo oluşumundan sonra yalancı çiçekler görülür ve sıra asıl çiçeğe gelir. Bu da 15 günlük bir süreçtir. Yetersiz sulama olduğunda ya da yeteri kadar yağmur almadığında verimde düşüş gerçekleşir. Ayçiçeği çiçeklenme döneminde tozlanma yani döllenme için çeşidin kendisine tozlamasının az veya çok olmasına bağlı olarak yüksek oranda bal arılarına ihtiyaç duyar. Yani bal arıları bal yapmak için bunlara konarken aynı zamanda ayçiçeklerinin verimini de arttırır. Yani ikisi doğada birbirlerini destekler, koordine bir şekilde iş yaparlar. Eğer ayçiçek tarlanızda kovanlar varsa döllenme yetersizliğinden ileri gelen boş tane oranını azaltır. Bal arılarının ayçiçeğinin döllenmesindeki payı %90'ın üzerindedir. Gelelim ayçiçeğinin verimine. Kuru koşullarda ayçiçeği dönüm başına 100-150 kilogram verirken sulu koşullarda ise 250 ila 400 kilogram arasındadır. Tane miktarına yakın kurutulmuş tabla 2-3 katı kadar da kuru sap ve kök elde edilir. Bir sonraki videomda da Allah'ın izniyle kaç kilogram çekirdekten ne kadar yağ çıkartılır onu anlatacağım. Merak ediyorsanız o videomu da mutlaka izleyiniz. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, bol bereketli günler diliyorum. Allah'a emanet olun.